Takılıp kalmazsın akla karaya, kavuşursun sen de mutlak Mevla'ya. Erersin bitmeyen zevkü sefaya, sefaya, sefaya hu. Kul olursan bu alemde ALLAH'a, ALLAH'a, ALLAH'a hu. Kul olursan bu alemde ALLAH'a, ALLAH'a, ALLAH'a hu. Kurtulursun maziyatı derdinden, Allah konuşur daima dilinden. Ayrılmazsın asla yarın seyrinden, seyrinden, seyrinden hu. Kul olursan bu alemde ALLAH'a, ALLAH'a, ALLAH'a hu. Kul olursan bu alemde ALLAH'a, ALLAH'a, ALLAH'a hu. Fenadan bekaya hemen uçarsın, velayet nübüvvet zevki tadarsın. Allah Resul'le daima yaşarsın, yaşarsın, yaşarsın hu. Kul olursan bu alemde ALLAH'a, ALLAH'a, ALLAH'a hu. Kul olursan bu alemde ALLAH'a, ALLAH'a, ALLAH'a hu.
Genişletir mutlak senin sadrını, gayrıya kaydırmaz Mevla aklını. Bir vücut görürsün canı, cananı, cananı, cananı hu. Kul olursan bu alemde ALLAH'a, ALLAH'a, ALLAH'a hu. Kul olursan bu alemde ALLAH'a, ALLAH'a, ALLAH'a hu. Zahir görürsün hep sende nihanı, İşitip duyarsın Allah kelamı, tanıyıp bilirsin Rahim, Rahman'ı, Rahman'ı, Rahman'ı hu. Kul olursan bu alemde ALLAH'a, ALLAH'a, ALLAH'a hu. Kul olursan bu alemde ALLAH'a, ALLAH'a, ALLAH'a hu. Abu hayat suyu daim içersin, ölümsüz aleme sen de geçersin. Huri gılmanlarla daim gezersin, gezersin, gezersin hu. Kul olursan bu alemde ALLAH'a, ALLAH'a, ALLAH'a hu. Kul olursan bu alemde ALLAH'a, ALLAH'a, ALLAH'a hu.
Kesrette vahdet zevkini yaşarsın. Habibullah'ın zevkini tadarsın. Abdüh Resulü sende anlarsın, anlarsın, anlarsın hu. Kul olursan bu alemde ALLAH'a, ALLAH'a, ALLAH'a hu. Kul olursan bu alemde ALLAH'a, ALLAH'a, ALLAH'a hu. Evvel ahir, batın zahir anlarsın. Her mekanda vecihullah'a bakarsın. Erdinç pahasız çok zevkler yaşarsın, yaşarsın, yaşarsın hu. Erdinç pahasız çok zevkler yaşarsın, yaşarsın, yaşarsın hu. Kul olursan bu alemde ALLAH'a, ALLAH'a, ALLAH'a hu. Kul olursan bu alemde ALLAH'a, ALLAH'a, ALLAH'a hu. Allah, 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 hu.